Google'ın geliştirdiği deprem uyarı sistemi iki gün önceki Antalya depremini kullanıcılarına önceden haber vermişti, hatırlayacaksınız. Olası bir depremden önce bu uyarı almak için yapmanız gerekenleri o gün anlatmıştık. Peki o an yapmanız gereken ne? En önemli soru bu aslında. Çünkü uyarı size ulaştıktan sonra sizi hayatta tutacak önlemi almanız için ortalama on saniye süreniz var. O on saniyede ne yapmanız ve ne yapmamanız gerektiğine gelince işte yanıt.
Google'ın geliştirdiği deprem uyarı sistemi olası sarsıntıdan saniyeler önce kullanıcılara haber veriyor. Antalyalılar son depremde bizzat tecrübe etti bunu. Hayat kurtaran uyarıda ortalama süre on saniye.
Benim evim birinci kat olduğu için yeter ama beşinci kattaysa ne yaparız?
Ama o on saniye içinde ne yapacağını bilmek de en az depremi haber almak kadar önemli.
Kaçabileceğim yer varsa oraya kaçarım, yine dışarı çıkarım.
Kaçmak yanlıştır.
Dururum büyük bir ihtimalle ya.
Olduğunuz yerde.
Evet.
Dururum e, tabii bir panik galiba e, yaşamaktır. O yüzden o da yanlıştır.
Bazı anlar vardır, saniyeler içinde karar vermeniz gerekiyor. İşte deprem tam da öyle bir şey.
Koltuk veyahut da koltuk kenarında şu şekil e, dururum.
Koltuk yanına e, çök kapan tutun yapmak daha doğrudur.
Bir karar verip bir tedbir almanız gerekiyor.
Ne bileyim, dışarı mı kaçsak, içeride mi kalsak?
Kararsızlık hali e, önceden temel afet eğitimi almadığını gösterir.
on saniyeniz olsa deprem öncesinde ne yaparsınız?
Hiçbir şey yapamaz.
Çamaşır makinesi sabitlediysen onun yanıdır. Cenin pozisyonunda kaçabilir.
Dışarı çıkarım.
on saniye var.
on saniyede dışarı çıkılır.
on saniye hayat kurtarır mı?
Sağlam yapıda ise kurtarır. Asansörüm yok, iyi ki yok. Rayından çıkar ve kabloları kopabilir ve bir de herkes oraya yüklenirse panik olabilir. Sağlam olmayan bir binada oturuyorsak o zaten hiçbir önlem bize geçerli olmaz.